Rububiyetin daha ne çok tecellisi var. Başka tecellilerine de şöyle bir bakalım. Anne ve bebek ilişkisi. Bunu ele alalım. Aşerme denilen bir tabir vardır Anadolu'da, bilirsiniz değil mi? Anneler iyi bilirler. Aşerme. Anne hamile kaldığında aşerme başlar. Hem anne hem de rahmindeki bebek için mucizevi bir koruma sistemidir aşerme. Koruma sistemi. Nasıl korunuyor? Kışın ortasında dut, erik, karpuz ister. Hadi. Buldun güzelliğini. Bul bulabilirsen. Şimdi daha buluyorsunuz. Ya bundan 30 sene, 40 sene, 50 sene, 100 sene, 300 sene, 500 sene, 1000 sene, 10.000 sene insanoğlu yaşadıkça bu aşerme vardı. O zaman nasıl bulurlardı acaba? O zaman da bilge hanımlar saklarlardı bunları. Her mahallenin bilge hanımı olurdu, bilge annesi. O çocuklarının anası değil, şehrin anasıydı. Mahallenin anasıydı. Ah, o hanımlar çok azaldı. Ne olur içinizden de ben sadece yavrularımın anası değilim, bu şehrin anası. Bu şehrin anasız babasız kaç yavrusu varsa hepsinin anasıyım diyen yiğit hanımlar çıkmalı. Çıkmalı. Evet. Aşerme mucizevi bir koruma sistemi. Dut, erik ve karpuzu kışın ortasında niye ister? Aslında bebeğin o anda A, B ve C vitaminine ihtiyacı vardır. Onun için ister. Fakat vitaminlerin hangi meyvede, hangi sebzede, hangi vitaminin bulunduğunu uzmanı bilir. Bunun bilgisine sahip olmayan, okumayan bilmez. Vücut nasıl biliyor da hangi meyvede hangi vitamin olduğunu direkt onu istiyor? A'ta kulle şeyin halkahu thumme heda. Her şeye yaratılıştan amacını yükledi, sonra da onu en doğru yöneltti. Bu. Ayeti.